Dost kazığı yedin mi?
Of, hem de nasıl Allah.
Bak gördün mü?
Of.
Nasıl bir kazıktı?
Vallahi çok istedim ya.
Elini çek ağzından, yüzün görünsün.
Çok istedim. Ben gözükmek istemiyorum. Abi çekme artık.
Kimden yedin, nasıl yedin, niçin yedin?
Vallahi hangi birini anlatayım ki? Bendeki kazık çok fazla.
Çok mu yedin?
Çok.
Çok mu acıttı peki kazıklar?
Yani ilk de evet acıtıyor ama sonrasında hissetmiyoruz artık. Fazla koymuyor yani.
Vay, alışkanlık yaptı.
Alışkanlık yapıyor bünyede yani.
Eyvallah, sen değil. Sen hiç dost kazığı yedin mi?
Çok yedim ya. Sırtımdan bıçakları çıkaramıyorum artık.
Vallahi mı?
Vallahi.
Kimden yedin, niçin yedin, ne zaman yedin?
İyi niyetimden hep kaybettim.
Yap.
Hepsi iyi niyetimden.
Yapma be.
Vallahi.
Hep iyi niyet değil mi?
Evet.
Konuşmak isteyen oradaydı.
Peki sen hiç kazık attın mı?
Ben o işlere bulaşmam.
Diyorsun.
Öyle.
Ama ben alıştım artık kazık yemeye, atmaya fırsat kalmıyor.
Öyle.
Mi yani?
Öyle.
Deriz. Evet, sendeyim.
Ben, ben konuşmak
Sendeyim. Sen hiç dost kazığı yedin mi?
Ben de yok. Yok abi, ben yemedim.
Yemedin. Peki hiç kazık attın mı?
Atmam.
Atmam diyorsun. Sen?
Yok, ben de atmam.
Yedin mi?
Yedim.
Kimden yedin?
Arkadaşımdan yedim.
Erkek arkadaşından mı?
Hayır.
Kız arkadaşından.
Yedim.
Sevgilini mi elinden aldın?
Dayı erkek.
Yok. Yok.
Nasıl bir kazıktı peki?
Boş ver abi, oraya girme.
Ayrıntıya girmeyelim mi diyorsun?
Yok abi.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Hiç yemedim.
Abi hiç dost kazığı yemedin mi?
Hiç yemedim.
Ne yemedin abi?
Nasıl niye yemedim?
Ne?
Hepsini güzel seçtim çünkü.
İyi, o yüzden yedim.
Evet, hepsi seçili.
Aferin abi, on numarasın abi.
Hepsi seçili abi.
Eyvallah, on numara. Sen yedin mi?
Başka? Ben de yemedim abi.
Ne yemedin abi?
Abi dostlarım sağlam çıktığı için yemedim.
Sen bir şeyler yedireceksin bize herhalde abi.
<laughs>
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Helal olsun sana.
Vallahi.
Hanımefendi merhaba. Hiç dost kazığı yediniz mi?
Hep.
Hep. <laughs> Hiç dost kazığı.
Evet.
Evet dedi. Evet dedi. Merhaba hanımefendi. Hiç dost kazığı yediniz mi? Yok. Dost kazığı yedin mi hocam? Merhaba. Hiç dost kazığı yediniz mi hanımefendi?
Vallahi yedim.
Kimden yedin? Dostlar. Sen yedin mi?
Ben de yedim, bayılırım.
<laughs> Merhaba. Abi çok... Hanımefendi merhaba. Selam hocam. Hiç dost kazığı yedin mi? Anlamadım. <laughs> Hocam merhaba. Hiç... <laughs> Abi süper. Kızlar merhaba. Hiç dost kazığı yedin mi? Çok, çok dedi. Evet, sizdeyim. Merhaba arkadaşlar. Hiç dost kazığı yediniz mi? Hanımefendi sizdeyim. Hiç dost kazığı yediniz mi? Hanımefendi merhaba. Hiç dost kazığı yediniz mi?
Teşekkürler, sağ olun.
Yemedim dedi. Arkadaşlar merhaba. Abi hiç dost kazığı yedin mi? Dost kazığı bak. Sağlam kazık.
Abi bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Abi küt dedin kaldın öyle. Eyvallah sağ. Arkadaşlar merhaba. Abi hiç dost kazığı yedin mi? Vallahi kimden yedin, nasıl yedin, niçin yedin? Kızlar merhaba. Hiç dost kazığı yediniz mi? Hocam siz deyim. Gel dön bana, dön dön.
Hanımefendi merhaba. Hiç dost kazığı yediniz mi? Dur, dur gitme, gitme. Beni böyle bırakıp gitme.
Çok vaktim yok maalesef.
Yedin mi? Kimden yedin, ne zaman yedin, niçin yedin?
Yemişimdir. Ben kindar bir insan değilim de hatırlamıyorum.
Vallahi mı?
Evet.
Unuttun yani yediğin kazıkları.
Evet. B on ikim çok eksik.
Hadi ya.
<laughs>
Her zaman mı?
Her zaman.
Alışkanlık mı yaptı?
Evet, alışkanlık.
Dur bak geri vitesine taktım gidiyorum. Kimler yedin, ne zaman yedin, niçin yedin? Bak geri vitesindeyim. Dur olmaz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah sağ ol. Merhaba arkadaşlar. Abi hiç dost kazığı yedin mi? Hello. Merhaba. Hello. Wow. Bana söyle, mikrofona söyle ya.
Valla ortak arkadaşımızdı.
Yapma be. Nasıl bir kazıktı?
Hmm, sırtı çok kötü. Bir sene çok yakın arkadaşlık, sonra bize ne dedi biliyor musun abi?
Ne dedi?
Ben onları hiçbir zaman sevmemiştim.
Yapma be.
Valla.
Eyvah. Peki sen sen kazık attın mı?
Menfaat. Yok, atmam.
Atmam.
Niye atayım canım, atmam.
Diyorsun. Sendeyim.
Hayır, biz atmayız kız.
Yemedin mi?
Yedik ya.
Kimden yedin peki?
Aynı ortak arkadaşımız.
Aynı. Hepimiz aynı insan.
Aynı vatandaştan üçünüz birden kazıklandınız.
Evet. Aynen. Evet.
Acıttı mı peki?
Yok, beni acıtmadı.
Seni acıttı mı?
Yo, çok acıtmadı. Birazcık sinirlendirdi.
O zaman öyle bir kazık değil yani.
Beni acıttı. Ben çok safım ya.
Evet, çok
Vallahi.
Üzüldü.
En çok seni mi acıttı? Tüh ya. Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok abi.
Aynen öyle.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Arkadaşlar merhaba. Kızlar merhaba. Hiç dost kazığı yedin mi? Nasıl? Merhaba. Hiç dost kazığı yedin mi abi?
Selamünaleyküm. Hiç yemedim abi.
Vallahi helal olsun sana ya.